Oğlum sen de taktın şu kıza ya.
Başka mekana gidemez olduk ya.
Geçen gün nasıl da korkutmuştu seni.
Az da altına yapıyormuş. <laughs>
Ne korkması oğlum? Rezalet çıkmasın diye işte anlayışlı davrandım.
Duydun mu? Anlayışlı davranmış.
Vay Cesur Emre.
<laughs> Şş, bak bak bizimki atağa geçti.
Vay. Bakma sen kahramanlığına. O çocuk ortada yok ya ondan.
Evet, siparişlerinizi alayım.
Ben bir buzlu çay istiyorum. Bir de teklifim olacaktı. Eğer işin yoksa beraber bir şeyler yapalım. Babilon'da cumartesi günü güzel bir konser var. Gelir misin?
Hayır.
Ne güzel hayır dedi be. <laughs>
Dikkat et, öfkeli çocuk buraya bakıyor.
Nereye?
Şuradaki masaya.
Gitmene gerek yok, ben siparişlerini aldım.
Onların canı siparişin yanında bir de dayak istiyor herhalde.
Ne oluyor sana ya? Ben salak mıyım? Niye beni korumaya çalışıyorsun? Kavga istemiyorum. O gerizekalıyla baş edebilirim. Sen karışma. Tamam mı Kerem?
Tamam.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.